Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu oynatma listesinde sizlere özel gelecek vaat ettiğini düşündüğüm kripto paraların hikayelerini anlatıyorum. Başından beridir söylediğim gibi ben bankacılık sistemine çözüm getiren kripto paraların çok e, gelecekte daha da değerli olacağına inandığım için bugün de onlardan bir tanesini anlatacağım. Bugün cevaplamaya çalışacağımız soru compound, comp nedir? Dediğim gibi bankacılık sistemi, para, finansal sistem bizim her şeyimiz. Para olmadan hiçbir şey yapılmıyor ve kripto paralarda da asıl hedefimiz aslında uzun vadede doğru yatırımlara, uzun bile demeyeyim, orta vadede doğru yatırımlara e, yatırım yapıp gelecekte Bitcoin bir milyon doları aştığında biz de buradan payımızı alabilmek, değil mi? Hedeflerimiz aslında burada bu. Çünkü kripto paraların belki bazıları batacak ama kripto teknolojisi artık bizimle beraber. E, belki elli altmış yıl daha bu geleneksel dediğimiz altın, dolar, merkezi sistem, merkezi borsalar alternatif olacaklar. Tabii durum böyle olunca e, kredi verme, kredi alma da çok önemli hale gelecek. İşte compound burada devreye giriyor. Bankalar nasıl size kredi veriyorlarsa o kredilerde belli bir işte teminat gösteriyorsunuz. Bu eviniz olabilir, bir araziniz olabilir, malınız, mülkünüz olabilir. İşte Compound da bu kredi vermeyi teminatsız olarak gösteriyor. Tamamen nakit parayla. Siz işleme giriyorsunuz, Compound'a yatırıyorsunuz. Yani bunun teknolojisi şunu getiriyor. Kredi alma, kredi verme. Süratli, birilerine danışmadan, belli bir faizle karşılaşmadan, gayet cüzi fiyatlarla ve en önemlisi E, yüksek faizlere ulaşmadan sizlere kredi alma ve kredi verme sistemini geliştiren kripto paranın adı Compound. E, hemen detaylarını da açayım da sizlerle şöyle daha da net bir şekilde. Compound'un kurucusu ve C E O'su Robert Leshner aslında E R C yirmi bazlı bir DeFi'den bahsediyoruz. DeFi'ler hayatımızda aslında bir Aave de bir DeFi. Biraz önce bahsettik. Eğer izlediyseniz o videoyu izlemenizi öneriyorum. Aave de bir DeFi, Matic de bir DeFi. DeFi, DeFi demek DeFi, yabancı şekliyle söylenişi. Aslında e, merkeziyetsiz finans sistemindeki problemlere çözüm getiren sistemlere biz DeFi diyoruz. Özellikle önümüzdeki yaz DeFi Summer olacak diyorum. dört saatlik, sekiz saatlik işlemlerde inanılmaz fırsatlar verecek bu DeFi'ler. Compound kripto parası kredi alma işlemleri için kolaylık sağlamakta. Borç verdi mesela teminat olarak baktığınızda ma-, Market nasıl bir banka tarafından, biraz önce ne dedik? Teminatınıza ödenecek olan faiz bankalar tarafından mesela normalden yüksek olabilir. Siz mecburen işte başka bir alternatifiniz yok diye ona gidiyorsunuz ama kripto paralarda alternatif fazla olduğu için marketteki arz talep neyse o. Yani e, size şişirilmiş bir faiz çıkartmaları imkansız. Size şişirilmiş bir teminat istemesi imkansız. Çünkü sistem çok şahitli olduğu için blok zincir sistemi çok şahitli. Herkes görüyor. Herkes acaba bu doğru mu ya? Allah Allah, bu oran biraz yüksek dediğinde itiraz hakkı olduğu için eşit, merkeziyetsiz ve en önemlisi çok şahitli olduğu için sizden yüksek faizler isteyemezler compound'da kredi alıp vermede. Yüksek teminatlar isteyemezler. Veya dediğim gibi belli bir çok az bir parayı tutarak da kredi bo- borçlanabilirsiniz. Genelde bir bankacılıkta mesela ne oluyor? Çok yüksek bir şeyi kapatmaya çalışıyor. Belki bir milyon dolarlık bir araziyi sayıyorlar beş yüz bin dolara gibi gibi. Yani bunlar hep böyle kredi almaya çalışan, özellikle Türkiye gibi ülkelerde veya kredi vermek istenmediği zaman, yani ülkelerde genişleme politikaları ve ne diyoruz? E, daralma politikaları var. Genelde kemer sıkma politikaları geldiğinde kredilerde böyle bir kısıntı olur. Bankalar vermek istemez, o yükü almak istemez veya muslukları açmada da bol bol kredi verirler. Hep bankalar derler ki istemediğin kadar kredi ver. O zaman da ne olur? İşte teminatlar yükselir, ne bileyim faizler yükselir çünkü arz taleptir. İşte compound diyor ki ben bu sana bu vereceğim faizi, vere, isteyeceğim teminat oranı tamamen market neyse ona göre şekillendiriyorum. Yani eşit, adaletli olmak zorundayım. Compound dediğim gibi protokolüne teminat verdiğinizde işte teminat miktarını C token kazanabiliyorsunuz. C token, bunlar teknik isimler ama genel olarak işte anladığınız gibi Compound'a girerken o C'si C, C token aslında. C token alıyorsunuz ve işte devamını da e, ne diyeyim, krediyi dolarla aldığınızda nasıl sizin para biriminiz dolar oluyorsa Compound'la aldığınızda da C token oluyor. C token deniyor. Yana da geldi. Ee, şu anda kaç tane toplamda on milyon compound para birimi olarak e, sunulacak. Ve dediğim gibi değişik olanı şu. Nasıl diyoruz market arzı önemli diye. Compound'un üyeleri bir protokolle siz buna giriyorsunuz. Bu üyeler herhangi bir değişiklik yapılacağında, bakın bu çok önemli. Nasıl bankalar size sormadan faizleri arttırabiliyor, işte size sadece bir tane uyduruk mesaj yollar, işte şu kadar şu kadar arttırılmıştır. Compound bunun aksine size kredi verirken bir güncelleme, bir değişiklik yapılacaksa o protokolü imzalamış herkesten onay almak zorunda. Güzelliği burada, merkeziyetsiz olması ve çok şahitli olması işte buralı, bu gibi alanlarda devreye giriyor. O yüzden dediğim gibi bankacılık sistemindeki kredi alma, kredi verme protokollerindeki kolaylığı Compound halledecek gibi gözüküyor. Aşağıda umuyorum faydalı olabilmişimdir. Compound'u hakkında bilgilenmişsinizdir. Aşağıda Bitlo'dan rahatlıkla alabilirsiniz bu kripto parayı da.
Referans linkimi göreceksiniz ve aşağıda eğer üyeyseniz de rahatlıkla compound almanız için özel bir link de geliştirdik. Oradan alabilirsiniz diyorum. Böyle noktalıyorum. En kısa sürede yeni bir kripto paranın hikayesinde görüşmek üzere.